<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Ultra Street Fighter dörde devam ediyoruz. Ve daha da fazla uzatmadan oynamam gereken karakterlerden biri olan eee Ken'den devam ediyorum. Sonra bildiğim karakterleri, sevdiğim karakterleri, belki bütün oyundaki karakterlerin hikayelerini yavaştan yavaştan bitirebilirim. Ki onu göze alacağımı pek düşünmüyorum ama yine de böyle bir, bir ümit, bir ümit evet, ee, bir ümit, böyle bir hani şey, ha, yaparım mantığı var içimde. Hani böyle Kaan sen yaparsın, sen sabırlı bir insansın diye böyle. Ne, ne kadar sabırlı olduğumu yakınlarım biliyor işte de işte. <laughs> Yani nereye kadar. Her neyse, daha da fazla uzatmadan hadi oynayacağımız karakterle devam edelim. Orta ayar, Best of üç ve doksan dokuz zaman ile başlayalım. Zaman sınırı daha doğrusu. <clears throat>
The craziest and wildest fighters have assembled from around the world to join in the fight.
Tabii ki de Ken oynayacağız. <laughs> Ya Ryu'yu oynadıktan hemen sonra Ken'i oynamamam biraz haksızlık olur.
But only one will be declared the best.
Original kostüm Shinryu Ken. Hadi başlayalım. Ee, diğer Ultra'yı pek sevmiyorum o yüzden.
Yeah, everything's going great.
Evet, her şey iyi gidiyor.
What about you? How'd the test go?
Sen ne yapıyorsun?
Great.
Nasıl gidiyor?
Listen, take it easy, okay?
Testler nasıl gitti?
When you go down steps, make sure you...
Ee, yavaştan al, tamam mı?
What?
Yavaş adımlar at.
Oh, I read in the baby book.
Ha, bebek kitabı okuyorsun.
Uh, okay, okay.
Peki peki.
<laughs> I'll back off.
Tamam, geri çekiliyorum. <laughs>
I love you too, Eliza.
Ben de seni seviyorum Eliza.
I'll call you again later.
Seni sonrasında ararım. Sonra ararım. Konuşamadım.
Just think.
<laughs> Sadece düşün.
Me, a dad.
Ben bir baba olarak.
Feels like I'm dreaming.
E, rüya gibi.
I guess it'll all feel pretty real once he's born, though.
E, her şey gerçeğe dönüşecek o doğduğunda ama.
You and I used to just be plain old fighters, didn't we, Ryu?
Biz eski dövüşçülerdik. Yani normal bir şekilde değil mi Ryu?
Married, and now I'm on the road to fatherhood.
Ben şimdi evlendim ve bab- babalık yolunda gidiyorum.
Wish I could say I felt the same now as I did when we trained together.
E, Dövüştüğümüz zaman, eğitim yaptığımız zaman da aynı şeyi söylemek isterdim.
But things will definitely change from here on out. I'm feeling pretty strange here, Ryu.
Çok ilginç hissediyorum Ryu.
Change is good, but it can be scary too.
Değişiklik iyi. Ama birazcık da korkutucu.
What advice you'd have for me?
Ee, keşke bana bir şeyler söyleyebilseydin.
Guess I'll just ask you in person.
Sana sanırım gerçekte söylemek daha iyi olur.
South Asia, exciting street scene.
Ya tip istiyor oradan bir advice, hani şey.
We're in for an incredible fight.
Bana bir şeyler söyle, beni aydınlat mantığı.
Which one of these two will walk away a champion?
Başlıyoruz.
I'm ready for you. Bring it on!
Bring it on.
It's the battle of the century. Fight!
Me first.
Aa, okey. Ha, hadi okey. Ah, iyi bir başlangıç yapamadık.
Let's keep it up! Fight!
Tamam. Ah, Dudley. İzin ver de perfect alayım. Ha. Tutamadım ya lan bir ara. Let's go. Uy.
You win!
Ve bir süperle bitiriyoruz. Hıya.
Historic Distillery.
Şimdi karşımızda Rose var.
You're nervous, aren't you?
Endişelisin değil mi? Evet öyleyim Rose'cum.
Who will emerge a champion?
Maalesef.
Fight!
Heh.
This is gonna be a good day.
Onu vurduysam her zaman. Yani. Tamam, perfect'imizi aldık. Birazcık çirkinleştim orada ama yapacak bir şey yok.
And the battle continues.
Yeah! <laughs>
Fight!
Tamam, first attack. Hadi okey. Aha, içinden geçtim. <laughs> Ultra'yla mı bitirsem süperle mi? Hmm, karar vereceğim. Hihihihi. Hihihi. Hop. Hihi. Hihi. Süperle. Doğru yönetme. Hangisi daha hızlı olacak diye çok bekledim bu arada. Zamandan biraz harcamış oldum ama yapacak bir şey yok. <laughs> Hadi. Tori. Hadi hadi yapacağız. Boss denemelerini yapacağız. Bu arada hala boss deniyorum. Ee, boss'a ulaşmaya çalışıyorum.
Get ready for more.
Au. Ee. Ee.
Ulan grab atacağını bir yandan biliyordum var ya. Ne? Abi çok kendimizi tekrar ediyoruz şu an. Bir dakika ya. Lan yürü git şuradan. Take this. Shinryu Ken. Aa, ölmedi. <clears throat> Niye ölmedin ya? Aslında bir komboyla daha birleştirip yapabilirdim ama. Ne? First attack verdim. Hayır ya. Onunla birleşmişti. Oh. Tamam olur. Gel. Woo! Havada. Senpu yapmak isterdim orada. Dönen tekme atmak isterdim ama yapamadım. Ee, reflekslerim yetmedi şu an. <laughs> Alır alır. Sıkıntı yok. Hala ultra ya da süperli adam almam gerekiyor. Ya adam. Onu yapacağını biliyordum ya. Botun yazılımında var o salak hareket. Al sana reversal amına koyayım. Aa, işe yarar sanmıştım. Tamam vur. Siktir, onu yapmak istememiştim. <laughs> Ee, ultra yapmaya çalıştım, yapamadım. Yeah! <laughs> Ama Ryu onayladıysa. Şey, e, Ken onayladıysa benim için sıkıntı yok. Tamamdır. Hem reversal hem force attack. Aa! <laughs> Yakaladım seni. Hayır! Onu kullanmayacaktım. Hop hop. See ya. <laughs> Oh! Aa, üstüme zıplar sandım. Aa!
Tamam tamam. Aa, hafife aldım biraz. Ee, sürekli ekrandan ekrana atladığı için, ya bir sağdan sola soldan sağa atladığı için dedim ki üstüme atlar dedim. Çok güzel bir an yakalayacaktım, yakalayamadım. Yapacak bir şey yok. Bu yüzden adamdan nefret ediyorum oyuna. Af, ikinci nefret ettiğim geldi.
Put your head in the game.
Oy! Kombolar, mix-up'lar, her şey havada uçuştu. Let's go. İşte bu böyle. That's right. <laughs> Hadi okay. Ee, çok normal bir hataya düştüm orada. Şöyle atmak istemedim. Ay anana avradını. Ya Allah'ım. Yakaladım seni. Ha! Shinryuken. Tamam, Ultra'da da bir kişi aldık. Güzel güzel güzel. İki tane süperle öldürsem ya da ultra ile öldürsem ya da üç tane, hatırlamıyorum tam. Ne, ayakla kafayla oynayınca biraz böyle oluyor. <laughs> Bak. Neredeyse. El fuerte. My friend. Ha. Tamam, ilk vuruş. What the fuck? Ne yapıyor oğlum? Hop grab, hop küt. Get out. Woohoo! Combo. <laughs> Aa, o grab de doğru. Aa! Woohoo! O kadar yukarıda değil. Aa! Yakaladım seni. İşte bu ya, yapmak istediğim şey. Let's go. Woohoo! That's right. <laughs> İşte bu kadar. Ne yapıyorsun oğlum? Manyak. Ah. Oy, havada vurdum lan. Yanlışlıkla. Hoppa, ka kaçamadım. Keşke şeye bassaydım o sırada.
Yok abi, o öyle işlemiyor işte. <laughs> Yakaladım seni. Let's go. Shoryunet pa. Ultra'yla öldürsem daha mı iyi olurdu acaba? Tamam, galiba bitti bu arada şu an. Galiba bitti. Fight your rival. Bakalım kim geliyor. Hiç lose almadık bu arada, çok ilginçtir. Dedim ya, bunu jinxledim şu an. Büyük ihtimalle lose alacağım. Rufus.
So, Ken Master.
Ya Ken Master.
At last we meet.
Ken Usta, e, sonunda buluştuk. Seni o kadar canını acıtacağım ki hiç kimsenin umurunda bile olmayacak.
This could be interesting.
Ya işte bu biraz tuhaf.
Bring it on, meatball.
Gel bakalım köfte. Neden sen?
Let's do this.
Try this on for size.
Of, grab atacaklarını çok iyi bilmeme rağmen. Oha.
Slow as molasses.
Grab niye attım peki amına koyayım? Siktir. Ölme. Ölmedim. Si ne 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 ne? Nasıl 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 nasıl? Bu şekilde ölmek çok saçma. Allah'ım yarabbim, çıldıracağım. Allah'ın şişkosu seni.
Time to bust out the big guns.
Of ya, bütün her şey. Ya oha amına koyayım. Benimkisi işe yaramadı da bununkisi mi işe yarıyor? Ya what the f- Abi şuna punish atabilir miyim artık? Adam iki saattir aynı hareketi spamlıyor.
Slow as molasses. You don't. Ooh, I know that hurt.
Abi niye ultra'ya atamadım? Niye ultra'ya atamadım? Niye ultra'ya atamadım? Allah'ım çıldıracağım.
You're small time.
Her şey boka sardı şu an bir kelimem sayesinde ya. <sighs> Neyse.
Nice to meet you. You don't stand a chance. Ooh, I know that hurt.
Let's go. Üstüne perfect aldık.
So, what did you want again?
Woohoo!
<laughs> Perfect üstüne süperli öldürme. Güzel, güzel. Eğlenceliydi. Rufus'un ne kadar saçma bir karakter olduğunu hatırladım tekrardan. Keşke bloklayıp bundan sonra ultimi bassaydım ama. Krep ne alaka lan? Tabi bu oyunda Punish'in ne olduğunu bilmediği için oyunun kendisi de. Ne bok olduğunu ben de anlamıyorum bazen. Hop. Ha, bu Punish'miş lan. Okey. Okey. Counter hit'le alakası yoktu o vuruşun ama. Ne oluyor lan sana? Hayırdır? Şimdi you can. Ve son rounda giriyoruz. Evet, son diyorum çünkü ölmeyeceğim. İnanıyorum. Kendime inanıyorum. Oh fuck. Fuck. Ya her tuşa bastığımda da yapma şu hareketi ya. Bütün oyunlarda yapıyorsun anasını satayım. Kamera arkasında da aynı şeyi yapıyor bu arada. Shoryunet. Ya tabii ki de. Siktir. Hadi. Let's go. Son anda cheese'ledim. Bilerek cheese'ledim. Dedim ölmeyeceğim diye. Let's go. Sadece Rufus'ta öldük lan. Çok kötü oldu. Ah be, son boss gelmedi. Vay amına koyayım ya. Çok küçücük bir hatada öldük. Neyse, olur. Olur. En azından Ken biraz daha eğlencelidir Ryu'ya göre. Oh. Elize'nin mi yanındayız? Ha. Aa, küçük Ken. <laughs>
He's so small.
Bayağı küçük. Minicik. Ha. Ağlattık. <laughs>
Congratulations, Mom.
Tebrikler anne. <laughs> Aa.
We were waiting for you, kiddo.
Seni bekliyorduk küçük adam.
Welcome to the Masters family.
Ustaların ailesine hoş geldin. Aa, kıyamam. Ken baba olmuş. Nice. Güzel bölümdü. Güzel bölümdü. Eğlendim. Rufus'u ölmem dışında o Rufus'u var ya gerçekten bulup döveceğim ya. <laughs> Ya of. Hala sinir krizi geçiriyorum şu an. Her neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.